Çocuk uyandığında onu kendi haline bıraktığınızda her şey çok daha rahat oluyor. Onu bu hayatın içine adapte ettiğinizde size ayak uyduruyor. Kes! Çocuğu özgür bıraktığınızda üstüne dökmesi gerekiyorsa dökecek. Ama herhangi bir önlük, işte ben yedirmeliyim, bence baskı olmamalı. Hani soruyorsunuz bu yaşta sucuk için erken değil mi diye. <laughs> Sindirebiliyorsa yiyecek. Yapılacak hiçbir şey yok. Bizim çocuk sucukçu, Kayserili. Dadıyla birlikte büyütüldüğü için İngilizcesi de gayet iyi oluyor. Çocuk yaşta tabii ki öğrenmenin avantajı bu.
One, two, three, four, five, six. O sayıları da biliyorum yani.
Biraz İngilizce konuşur musun? Güzel çocuğum. Yes, yes. Wonderful. Yes. I am pretty.
Bu arada yeni moda anne kız aynı kombinleri giymek.
Çocuk düşe kalka öğrenecek. <laughs> Sakın unutmayın. Yere atsın Allah kahretsin.